Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ANAN diye bir oyun oynayacağız. Ve hiçbir şey yok. Ne var lan burada? Evet arkadaşlar, silah var. Silahı nasıl alacağım? Anne gerçekten oynuyor. Evet arkadaşlar, sıkalım sonra. Biz ne yapıyoruz? Hadi, hadi. İnsan yok mu? Niye silah var o zaman? Sıkıyorum ama bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, bilgisayar oynuyor. Bu ne? Ben başka bir... Oo, bu iyiymiş. Uçak. Keseceğim. Ama bir insan yok, o yüzden çıkalım bu oyundan. Bu oyuna girmeyin. Yani bir şey. Evet, bakalım. Yani çok da şey yapamadım ama. Evet. Arkadaşıma gelelim. Tut. Tut, tut, tut. Evet, Cobra Kai'ye giriyoruz. Ne oldu? Evet, Cobra Kai. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Da. Evet kanka, geliyorum. Adamın AFK'sı. Dünden mi ya, AFK mı lan bu? Evet arkadaşlar. Evet. Konuş. Zaten konuşmak istemiyorum ki AFK. Evet, bu oyunda katanam var. Lan. Basılmıyor ha. Nerede? Ha. Ama evet arkadaşlar. Aa! Ölmüyor.
Evet. Ne? Su. Neredeyim? Evet. Abi ne yapıyorsun? Enerjimi harcıyorum. Burada enerji yazıyor bu arada ve health. Yani dayanıklılık ve health. Yani can. Birisi bizi tam tersi bizi sevmemiş. Ne yapıyorsun? Ben de seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Ben de seni... Katana yok elimde. Şimdi ne yapacağız şimdi? X, V, V, I, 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 U, O, E, I, I, I. Bir. Aa, yeter. Ne oluyor? Kurt olacağım birazdan ya. Öyle, öyle. Tun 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 tun. İlk kişi öldürdük. Neden? Evet arkadaşlar, bari şey yapalım. Parkur oynayalım mı dün? Dün yapmıştık. Evet. Dün yapmıştık. Ve şefi. Şef gibi. Çıkıp durabilirim çünkü oyun bulamıyorum. Çıkıp duruyorum, yeter. Evet, kamerada bir mouse gördünüz. O benim mouse. Abi benim... Evet arkadaşlar, yüzümü göstermiyorum, pardon ama yüzümü göstermem çünkü annem izin vermiyor. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Parkurda hiç iyi değil. Kamera açısı kötüyse özür dilerim arkadaşlar. Tamamen benim fikrim ama yani kameramız yok. O yüzden. Yani böyle yapabiliriz. Yani çirkinse özür dilerim. Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen, çok çok isterim. Hayalim de 1 milyon abone.
Sıfırdan başlayıp 1 milyon olmak. Bunu gerçekleştirirseniz size oyunda çok iyi Robux vereceğim. Robux'un bayağı iyi var. Yani istiyorsanız şey yapın yani. Abone olun. Dağıtacağım, yemin ederim. Oo. Evet, göstereyim arkadaşlar. Sayacağım şimdi. Night. Ha lan biz dokunmamışız. Ha. Evet arkadaşlar, ayağımı görebiliyorsunuz. Ama özür dilerim ben. Yine mi ya? Abicim gelmeyin gelmeyin. Wow, atladım. Ben pro oldum. Hiç de pro değilim. Fly mı? Evet arkadaşlar, deniyorum. Fly. Fly. Admin mi? Şu lan adminim mi var? Admin kaç para acaba arkadaşlar? Geçemiyoruz lan. Eve gittik. Her şey bitti. Admin var mı burada? Uçalım. Evet arkadaşlar. Herkes geçiyoruz. Of, biz arkaya niye gitmiyoruz? Yes! Oğlum elim ağrıdı lan. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmesek mi? Hayır, ben bu videoyu çekeceğim ve şarjım biterse de. Şarjım bitene kadar çekeceğim. Ay. Küfür olabilir. Onları engellemeye çalışıyorum ağzımdan arkadaşlar. Özür dilerim. Evet.
Param varsa şu anda içinizde hep bana diyorsunuzdur. Ama neden vereyim ki abi, yemek veriyoruz. Yemek vermezsek ne anlamı var bu oyunun yani? Size soruyorum. Evet, yüzümü göstermek isterdim ama annem izin vermiyor. Hadi başlayalım var hadi bir daha. Oo, oo. 9 dakika mı? 10 25 dakika mı şey geçti lan az önce? Vallahi hiç bilmiyorum. Ters oynuyorum abi. Neden yani? Abi oraya geçeceğim. Hı. Takipçilerin için geçeceğim bu tur. Hadi. Ne dersem zaten yalan oluyor. Geçtim. Da annem için geçersem. Annem için geçersem bir daha. Oğlum ben nasıl oynayayım böyle? Benim kafam yok ya. Götüm mü? Terbiyesizler. Terbiyesizler. Ben de yazamıyorum oğlum. <laughs> Gitmiyor mu? Ma. Yardım help. Hangi alandasın abi? Söyle. Arkadaşlar görüyorsunuz yok. Bundan sonra burada oynarım. Oynanmıyor. Tam böyle oynayacağım. Ha? Abi böyle oynamayacağım. Adam iyi biliyor. Bana bak ya. Hey Allah'ım ya. Abi arkadaşlar bu videoyu çekmesek mi? 11 şarjım kaldı. Özür dilerim.
Ben çıkıyorum oyundan. <laughs> Yemin ederim çıkıyorum. Sinir krizi geçireceğim. Wow! Kanka, hangi kankama girmek istersiniz? Evet arkadaşlar, size soruyorum yani. Hangisine gireyim? Yani görmüyorsunuz ama neyse. Canlı yayın değil ama neyse. 12 dakika geçti bu arada YouTube kanalda. Evet, bunu mu oynayalım arkadaşlar? Var. Neyse galiba siz şunu sevdiniz mi? Ya da şunu. Ya bunu ben sevdim yani. Siz sevmediyseniz girmiyorum ama şu anda yani yazılı açık değil. Canlı yayın değil. Ondan sonra yarın canlı yayın belki çıkabilir. Yani belki. Gelmek isteyenler gelsin yani. Yoksa durmuyor şeyler. Evet arkadaşlar, durduğumuz yerden devam ediyoruz bu arada. Evet arkadaşlar, burada bir şey vardı, onu geçemiyorduk. Sonunda geçtik ama. Nereye gideceğiz? Ben görmüyorum ki. Aa, şimdi yüklendi oğlum. Zaten ölmüşüz oğlum. Bizim ne gereğimiz var yani. Abi niye? Arkadaşlar gören varsa söyleyebilir mi? Yani ben de çok gözükmüyor. Sizde gözüküyor mu? Yoksa ekran mı kötü benim? Sizinki de mi? Ekranda bir şey mi oldu yoksa lan? Allah Allah kızabilir. Benim hiçbir sorun yok yani. Ben sadece sakin sakin oynadım. Sadece mouse attım yani. O da bilgisayara mı zarar verdi? Ya oyuncum. Ben pro oyuncu muyum? Evet arkadaşlar, gidiyorum. Bu annem için bitiremem. <coughs> Tamam lan, gözüm kapalı geçeyim. Geçtim mi? Evet arkadaşlar. Şu anda gidiyorum. Neyse hadi burada da videonun sonuna gelelim mi arkadaşlar? Çok yoruldum. Ve başım ağrıyor. Hadi görüşürüz bari. Hadi bay bay.